Katiboğlu ailesinin sıkıntılarını bir gecelik rafa kaldır bakalım.
O gece dün geceydi. Unuttun mu?
Nasıl unuturum?
Dur Savaş yapma. Ya Ata Bey görseydi?
Tamam mahcup prenses, tamam. Hadi sen eve gir. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz aşkım.
Süreyya, biraz konuşmak ister misin? Kavgasız, gürültüsüz.
Evet, konuşabiliriz.
Süreyya, abin
Abi ne?
Süreyya abisine bir teşekkür borçlu. Bana oynadığın oyunu biliyorum.
Ne oyunu Süreyya?
boşuna inkar etme Savaş. Bizi duymuş.
Süreyya. Abiciğim bak beni dinle.
Asıl sen beni dinle abicim. Ben sana çok teşekkür ederim. Bana oynadığın oyun sayesinde değil ama Fatih'in bu oyuna dahil olmasıyla ben gerçeklerle yüzleştim. Tabii anneme de çok teşekkür ederim. Kulağa garip geliyor değil mi? Beni kandırdığınız için size teşekkür ediyorum. Bana öyle güzel bir hediye verdiniz ki. Ben bugün bu yüzleştiğimle kazandığımı kendim ne yaparsam yapayım kazanamazdım.
Senin
Neyse ben çok konuştum bır bır bır. Hadi sen anlat biraz, Savaş'laydın, ne oldu?
Ya her şeyden habersiz Savaş'laydım. Yanınızda olamadığım için
Ay Ayşen ben kafamı dağıtayım diyorum. Sen hala sizinle olamadığım için falan filan diyorsun ya. Ha boş ver sen şimdi bizim gecemizi. Sen kendi geceni anlat hadi.
gece uyurken gözümü onunla kapayıp sabah uyanırken gözümü onunla açmak. Bir kalp daha fazla ne ister ki? Rüya gibiydi.
Değil mi?
Evlenmeden önce hep öyle söyleriz işte. Aman neyse canım. Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Yoksa sen Savaş'la...
Hayır Feride, saçmalama.
Ayşen ben yani bu meseleye senin gibi bakmıyorum yani. Olabilir, gayet doğal bir şey. Yani Savaş'la bir şeyler.
Hayır, yok öyle bir şey. Kaçıncı bunu yaptım Feride? Utanıyorum. Yani biliyorsun. Aynı yatakta uyuduk.
Hmm.
Sarmaş dolaş. O kadar.
Ee?
Bütün gece kokusuyla nefes aldım sanki. Konuştuk. Daha önce hiç kimseyle konuşmadığım kadar konuştum. Kimseyi dinlemediğim kadar dinledim onu. Çocukluğumuzu, babalarımızı, annelerimizi anlattık. Öyle bir geceydi ki Feride. Evet, senin düşündüğün gibi tenlerimiz birbirimize değmedi. Ama biz birbirimize değdik. Birbirimizin geçmişine, anılarına, çocukluğuna değdik.
Merhaba, bir sorun mu var?
Lastik patladı. Nasıl oldu anlamadım. Ne yapacağım, biraz acelem var da.
Bir bakalım.
Çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız iş görüşmesine geç kalacaktım. Kusura bakmayın, üstünüzde mahvoldum.
Sorun değil.
Bir şey mi oldu?
Ya. Takılarınız dikkatimi çekti de.
<laughs> Sorun değil, sizde zaten pek hırsız tipi yok.
Hı. Takılardan biraz anlarım.
O zaman boynundakini beğendiniz.
Nasıl yani? Boynunuzdaki kolye kulağınızdaki küpeden daha mı değerli?
Maddi olarak pek farkları yok. Ama ruhları farklı.
Ruhları?
Kolyem, bilmem bilir misiniz? Katiboğlu markasına ait. Köklü bir markadır. Geleneksel temsil eder. Nostaljik kokar ama eskimez. Takan kadını zamanın ötesine götürür sanki. Küpelerim bildiğiniz Ataman.
Bildiğiniz Ataman.
Modern, vurucu ve şehirli bir marka.
Ama ruh yok diyorsunuz öyle mi?
Hayır, nereden çıkardınız? <laughs> Belki hiçbir zaman Katiboğlu gibi bir klasik olamayacak. Ama Ataman kadına daha tutkulu bir şey vaat ediyor. Bir kere vaatlerinde güven yok. Tekinsiz. Beni her şeyle takamazsın. Evet, seni vezir ederim. Ama en ufak yanlışında seni rezil de ederim diyor.
Hı. Şaşırtıcı. Demek bu iki markayı gerçekten bu kadar iyi tanıyorsunuz.
Aslında ikisiyle de ortak bir noktam var. Tasarımcıyım ben. Yeni mezun oldum. Viyana'daki okulumdan yeni döndüm. Bir gün takı tasarımları da yapmak istiyorum. Tabii bu yüzden markalar önemli.
İş görüşmeniz olumsuz geçerse beklerim.
Ataman. Savaş Ataman. Ben çok özür dilerim. İnanmıyorum neler söyledim size.
Benim için çok keyifliydi.
Pelin. Pelin Köroğlu.
Memnun oldum.
Ben de.
Teşekkürler.
Kime bakıyorsun Savaş?
Bir tanıdığı gördüm de o mu değil mi diye bakıyordum. Ee aşkım, günün nasıl geçti bakalım?
Fena değil. Bol bol bizi düşündüm.
Benim de. Ayşen, ben diyorum ki artık şu nikah gününü belirleyelim. Ha? Mesela Haziran'ın başı ama gününü sen belirle.
E, Mayıs'tayız zaten. Şurada bir ay kaldı. Nasıl yetiştireceğiz?
Yani ben rahatım diyorsun. Bu nişanlılık sürüsün. Ha?
Hiç öyle bir niyetim yok. Ama da ev hazır değil. Evlilik hazırlıkları. Nasıl yetişecek bunların hepsi?
Yetişir, merak etme. Hem ben hazırlıklara başladım. Yarın mimar bir arkadaşım bağ evine gidiyor. Yani seni de götürüyorum. Sen neler istediğini anlatacaksın. O da hangilerinin olup hangilerinin olamayacağını söyleyecek. Yani senin belirlemen gereken tek şey nikah günü.
Ama evde çok değişiklikler olmaz. Kıyamam ben o eve. Orası çok özel benim için. Aşk yuvamız. Ama yukarıdaki odalardan birini birleştirelim. Biraz genişlesin. İleride çocuklarımız olursa... Tanıdığın geliyor galiba.
Bir günde ikinci kez. Merhaba Savaş.
Merhaba. Ayşen, ee, bu...
Pelin ben. Memnun oldum.
Ayşen.
Ayşen nişanlım.
Öyle mi? Tebrik ederim. Düğün yakında mı?
Haziran'da.
Çok güzel. Ben müsaadenizi isteyeyim. Bir dahaki tesadüfe kadar. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ne gülüyorsun?
Ayşen, kıza nasıl baktın öyle? Seni hayatımda ilk defa böyle gördüm.
Allah Allah. Çok komik. Adını bile hatırlamadığın taş gibi tanıdık.
Ne gibi ne gibi? Ya Ayşen, sen böyle lafları nereden öğreniyorsun ya?
Nerede kaldı bu?
Geldi bile. Tanıştırayım. Pelin.
Hülya.
Hülya.
İyiymiş. Sen istersen bana bir telefonunu ver. Hani belki daha sonra lazım olur.
Nasıl geçti?
Nişanlısıyla tanıştım. Kadın kadın derdini gözünden anlar. Erkeğin asılacağımı anladı bence. Ben gittikten sonra tırnaklarını sivrilttiğinden eminim.
Güzel. Savaş tesadüften şüphelenmedi değil mi?
Neslihan Hanım lütfen. Ben eğitimli bir oyuncuyum.
Oyuncu mu? Kızım sen manyak mısın? Savaşı oyuna getirmek için oyuncu mu tuttun sen? E iyi. Kızı reklamlarda, dizilerde görsün, tanısın. Aferin sana.
Of Atıf of. Her zaman senden bir adım önde olduğumu unutuyorsun. Hülya'yı Almanya'daki bir kast ajansından buldum. Sadece bizim için burada yani.
Birkaç gün sonra orada vatandaşlık almak için evleniyorum. Benimle tamamen güvendesiniz Atıf Bey. Ben artık kalkayım. Yarın için sizden haber bekliyorum.
Görüşürüz. Nasıl? Çok iyi değil mi? Onu hızlandırılmış Savaş Ataman kursuna soktum. Bilmesi gereken her şeyi biliyor. Savaş'a söyleyeceklerini bile ezberledi. Planımız tıkır tıkır işliyor Atıf.
Bindik bir alamete, şansımız varsa gidiyoruz savaşın kıyametine.
Şans mı? Benim hayatım işi şansa bırakamayacağım kadar değerli. Bu yüzden bu işi fazla uzatmayacağız. Savaş'ın zekasını küçümseyemeyiz. Yani ne kadar uzarsa risk o kadar artar. Bu yüzden büyük gün yakın. Çok çok yakın.
Ayşen. Ayşen! Saçma sapan kavga mı edeceğiz kızın teki yüzünden ha?
Ne kavgası? Sen gülmekten onu da edemezsin. Çok hoşuna gitti değil mi? Eğlendirdim seni.
Evet. Çok hoşuma gitti. Bu pençelerini çıkarmış haline deli oluyorum. Ama elini ilk tuttuğum andan beri başkasına bakabileceğime inanırsan ya da bu kıskançlığı uzatırsan gerçekten deliririm.
Ben bu gözlere inandım aşkım. Hem güvenmezsem yaşayamam ki.
Ben şirkete gelmek üzereyim. Oyuncumuz da görev yerine varmıştır.
Büyük günden emin misin Neslihan?
Büyük gün bugün.
Efendim?
Bir misafiriniz var Savaş Bey. Randevusuz ama.
Kim?
Pelin Hanım'mış. Pelin Köroğlu. Savaş Bey.
Gelsin bakalım.
Buyurun, sizi bekliyor.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Dün gece bir sonraki tesadüfe kadar demiştim. Ama bu kez tesadüfe kalsın istemedim. Ataman İmparatorluğu'nu görmek için emrivaki yaptım.
İyi yapmışsın.
Çok etkileyici. Demek her şey burada başlıyor.
Hayır. Her şey burada başlıyor.
Çok iddialısın. Sadece patron değil emekçisin de demek. Yoksa bunlar senin çizimlerin mi?
Ben çok fazla çizmiyorum. Ama en iyi seçen beyin kalemi tutan el kadar önemlidir.
Bunu aklımda tutacağım. Özellikle de kalemi tutarken.
Al bakalım.
Anlamadım.
Artık kalemin de var, kağıdın da var. Bir şeyler çiz.
Hadi.
Bu bir meydan okuma mı?
Neden böyle yaklaşıyorsun ki? Hı? Sen bir tasarımcısın, ben de bir işveren. Sen takı tasarlamak istiyorsun, ben de senin çizimlerini görmek istiyorum. Hepsi bu.
Bu bir çeşit iş teklifi mi yoksa? Çizimlerimi beğenirsen işi kapıyor muyum?
Önce bir çiz, bunu sonra konuşuruz. Efendim Ayşen.
Savaş, müsait misin?
Ee, evet canım, müsaitim.
Sen bugün beni kaçta
Pardon, bahar alerjisi.
ee, müsaitsin sanmıştım. Bahar alerjisi olan kim?
Ee, Pelin Hanım.
Hangi Pelin Hanım?
Dün akşamki Pelin Hanım. Ayşen? Ayşen, Pelin Hanım buralardaymış, bana da uğramış.
Üçüncü tesadüf yani, öyle mi?
Canım ben seni daha sonra arayayım mı? Hı?
E, saati sormadın.